Merhabalar sevgili dostlar. Bugün 28 Aralık 2020 günlerden pazartesi. Bugün size dün bahsettiğim araştırmamızın e, önemli verilerini paylaşacağım. Çünkü artık katıl üyelerimize gönderdik. Katıl üyesiyseniz ve hala almadıysanız avrasyaaraştırma.com'a bir boş mail atabilirsiniz. Katıl üyesi değilseniz ve katıl üyesi olmak istiyorsanız katıl butonuna yahut açıklamalar kısmındaki katıl linkine tıklayabilirsiniz. Sabitlenmiş mesaj olarak da katıl linki var. Oradan da katıl linkine tıklayarak katıl üyesi olabilirsiniz. Üye olduğunuzda avrasyaaraştırma.com'a mail atmayı unutmayın. Ee, hızlıca söyledim bunu. Arkadaşlar şimdi devam edelim isterseniz hemen konuya girmek istiyorum. Avrasya Araştırma'nın Aralık ayı simülasyonunu yaptık. Ee, üyelerimizle paylaştık. Şimdi burada sizlere araştırmamızın önemli verilerini, özetini anlatacağım bir kısmını. Bir kısmını da büyük şehirlerle ilgili kısmını da yarın anlatacağım. Arkadaşlar başlayalım. Şu anda ekranda gördüğünüz harita partilere göre birincilik haritası. Yani hangi ilde hangi parti birinci olur. Genel seçim olsa haritası. Burada Cumhur İttifakı'nın elinde olan Bitlis ve Balıkesir normal şartlarda Cumhur İttifakı'nın kazandığı daha doğrusu AK Parti'nin birinci olduğu Bitlis ve Balıkesir'in birisinin HDP'ye birisinin CHP'ye geçtiğini görüyorsunuz birincilikte. Ama bu harita siz seçim günü göreceksiniz ama dostlar bu harita sizi yanıltmasın. Gerçek harita yani 50 artı 1 ya hani lazım olan Hangi partinin nerede birinci olduğu değil, hangi ittifakın nerede birinci olduğu. Daha doğrusu hangi bloğun nerede birinci olduğu. Varsayalım ki bir çatı aday çıktı. Cumhur İttifakı ile muhalefet toplamının karşılaştırmasını yapalım. Milletvekilliği seçimi için tabii bu cumhurbaşkanlığı seçimi için değil. Bakın şöyle bir harita ortaya çıkıyor. Cumhur İttifakı bir tarafta, Muhalefetin toplamı da bir tarafta. Bunu ikinci tur gibi de düşünebilirsiniz. Hani ona da çok benzer. Cumhurbaşkanlığı seçimi de muhtemelen bu tabloya çok benzer çıkar ikinci turda ama biz tabi millet, e, milli e, milletvekili seçimi için olan e, tabloyu koyduk. Yani milletvekili seçimi olsa kime oy verirsiniz sorusundan sonraki tablo bu. Bakın ilginç olanları söyleyeyim size. Normalde burdur. Manisa, Uşak, Balıkesir, değil mi? Ee, Bursa, Ankara, Kırşehir, Amasya, buralarda Ak Parti birinci oluyor. Doğru mu? İşte bugün milletvekilliği seçimi olsa Ak Parti bunların Balıkesir hariç e, gene hepsinde birinci. Biraz önceki tabloda. Ama muhalefet toplamlarında muhalefet bu iki partinin toplamına yani Cumhur İttifakı'nı bu illerde geçiyor. Muhalefete sadece burada küçük iller kalmış. Şey, Cumhur İttifakı'na küçük iller kalıyor. Niye? Bakın muhalefetin toplamı Ankara'da birinci. Yani muhalefetin toplamı Cumhur İttifakı'nı geçiyor Ankara'da. İstanbul'da geçiyor. Balıkesir ve Bursa'da geçiyor. Balıkesir ve Bursa şu anda biliyorsunuz AK Parti'de. Manisa'da geçiyor. Biliyorsunuz Manisa MHP'de yani Cumhur İttifakı'nda. Uşak, Uşak'ta geçiyor. Burdur'da geçiyor görüyorsunuz. Denizli'de geçiyor. Denizli'de AK Parti'de. Bu illerde Kırşehir şu anda CHP'de zaten. Ortada Amasya var. Amasya'da muhalefet toplamı Cumhur İttifakı'nı geçiyor. Bartın ve Zonguldak, o Karadeniz'de gördüğünüz, Batı Karadeniz'de gördüğünüz iki il. Bartın ve Zonguldak, buralarda da e, muhalefet toplamı geçiyor. Öbür tarafta Artvin, Ardahan, Kars, Iğdır, Ağrı ve geri kalan bütün e, HDP'li iller. Arada normalde orada sarı bir ada Bitlis oluyordu o Bitlis'te yok şu anda. Tabi biz gölleri kaldırdık haritadan o yüzden siz Van Gölü'nü göremiyorsunuz. Kafa karıştırmasın istedim. Sanki haritada yokmuş gibi davranıyoruz yani. E, Bitlis'te de muhalefet toplamı Cumhur İttifakı'nı geçmiş. Peki gelelim oy oranlarına. Kararsızlar dağılmadan önceki oy oranlarını hemen size anlatayım. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oy oranı kararsızlar dağılmadan önce 26.4. CHP 21.1, İyi Parti 10.7, HDP 8.3, MHP 7.9, Gelecek Partisi 2.2, Deva Partisi 2, Saadet Partisi 0.5, diğer partiler 0.2 kararsızlar 20.7 burada oy kullanmayacağım diyenler dahil edilmiyor zaten onlar listede bu tabloda yok yani onlar zaten dağıtılmış hali bu arkadaşlar tekrarlayalım AKP 26.4 CHP 21 İYİ Parti 10.7 HDP 8.3 MHP 7.9 Gelecek Partisi burada Gelecek Partisi'nin bu 6. anket benim gördüğüm Bizimki ikisi bizim dördü başkalarına. Gelecek Partisi gene Deva Partisi'nin önünde çıktı. Şaşırtmaya devam ediyor. Deva Partisi yüzde iki Saadet Partisi 0.5, diğerleri 0.2, kararsızlar 20.7. Peki kararsızları dağıtalım. Kararsızları dağıtalım bakalım. Dağıttık kararsızları geldi tablo. Ben kendimi biraz yukarıya alayım ki boşluğa. Siz şuradaki küçük de olsa o partileri de görün. Arkadaşlar. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra AKP 33.3 yani toplamda 9 puandan fazla bir kaybı var. CHP 26.6 İ Parti 13.5, HDP 10.5, MHP 10, Gelecek Partisi 2.8, Deva Partisi 2.5. Şimdi dikkat çeken 2 nokta var. Aslında 3-4 nokta var da hepsini sayayım madem tamam. Birincisi CHP 26.6, AKP 9 puan kaybetmiş. E kardeşim öbür partilerde 2 puan da MHP kaybetmiş. 12 puan, 11 puan kaybetmişler toplamda. E bu 11 puanın 4 puanı CHP'ye mi gelmiş? Aslında hayır. CHP'ye gelen Bizim e, o e, ayırıcı sorularımızda gördüğümüz CHP'ye gelen bu ittifaktan bir puan kadar. E üç puan nereden gelmiş? O üç puanda daha önce oy kullanmayan seçmenler ile yani bile isteye oy kullanmayan, umutsuz seçmen olduğu için sandığa gitmeyen ama yerel seçimlerden sonra AKP'nin de düşüşünü görünce seçim kazanılır gibi hisseden o yüzden sandığa gelen seçmenlerden CHP dışarıdan oy almış yani. Haricen oy almış, tablonun dışında. Onun haricinde Z kuşağı dediğimiz ilk kez oy kullanacak seçmenlerden de CHP'nin 0.5'e yakın bir karı var. İyi Parti asıl burada önemli parti. İyi Parti bu kaybolan 11 puanın 3,5 puanını almış. Arkadaşlar 3,5 puanını almış. Bu çok önemli. İyi Parti zaten 2020 yılının partisi İYİ Parti oldu bence. 2020 yılının en flash partisi. Çünkü 2020'ye girmeden önce hemen 2019'un son çeyreğinde Eylül-Ekim gibi bizim anketlerimizde yüzde altı buçuklara düşmüş bir iyi parti vardı. Şimdi on üç buçuklara çıkmış. Yüzde yüzden fazla artırmış yani o oranla. Son bir yıl içerisinde. HDP, HDP'nin baraj sorunu olmadığını görüyoruz. Anketlerde de biraz eksik çıkar gerçekten. Bizim anketlerde bir puan kadar eksik çıkıyor. Yani HDP konumunu koruyor. MHP bu ankette dikkat çekici başka bir nokta. MHP bizim geçen anketimizde 8 küsürdü. Bu sefer 10 olmuş. Ondan önceki anketimizde de 7.2 miydi neydi? Sürekli bir artış var biliyor musunuz? AKP 36'dan 33'e doğru gelmiş. Yani 3 puan kaybetmiş. MHP de bunun bir buçuğunu almış. Son ayda. Bir buçuğunu MHP almış. Çünkü yarısı o blokun dışına çıkarken yarısı hiçbir yere çıkmamış. AKP'den MHP'ye gelmiş. O yüzden AKP'nin düşüşünü MHP'nin yükselişinden de takip edebilirsiniz. Son seçimde de öyle olmadı mı? MHP'yi herkes %5'lerde görüyordu. Elhamdülillah Avrasya araştırma olarak biz %13, 12,5-13 görüyorduk. Çok da yakın oy aldı buna. Ama MHP %5'lerde görülürken AKP'den oy alarak kendisini barajın üstünde tuttu son seçimlerde Gelelim bir başka ilginçliğe. Beklenmez işe beklemiyorduk. Kimse de beklemiyordu muhtemelen. Yani sadece benim bir tahmini yanıldım değil bu. Bekleyen hemen hemen hiç kimse yoktu ki Gelecek Partisi DEVA Partisinden fazla oy alsın diye. Kimse yoktu. Ama durum o. Gelecek Partisi son iki ayda yapılan benim gördüğüm 7 anketin 5'inde Deva Partisi'nin önünde çıktı. Demek ki önceden kadrolaşmak, önceden örgüt kurmak önemliymiş siyasette. Hep kararsızlar kararsızlar konuşuyoruz. Herkes konuşuyor. Bizim Kadir Atalay'ın deyimiyle, Kadir'e de buradan sataşmış olayım. Kim bu herkesin konuştuğu kararsızlar? Gelelim. Ya da bu herkesin konuştuğu kararsızlar gerçekten kararsızlar mı? Yoksa ninja taktiği yapıp kendilerini mi saklıyorlar? Bakalım arkadaşlar. Şimdi kararsızım diyen seçmene ki %21 olduğuna göre bu ankette yaklaşık 500 kişi 500 kararsız seçmene demişiz ki Sayacağım ifadelere katılıp katılmadığınızı belirtir misiniz? Okuyacağım ifadeler. Cumhur İttifakı ile muhalefet arasında kararsızım diyen sadece 12.6. Yani kararsızım diyenlerin sadece 12.6'sı. Bu da %20 üzerinden hesaplarsak %20'nin %12.5'u yani 2.25 gibi bir rakam iki ittifak arasında. Daha doğrusu iktidar blokuyla muhalefet bloku arasında kararsız olan sadece yüzde iki buçuk. Cumhur İttifakı'na oy vereceğim ama AK Parti ile MHP arasında kararsızım diyenler 24.1 arkadaşlar. Yani bizim kararsızlardan aslında... Cumhur İttifakı'na toplamda sadece 5 puan kadar vermemiz gerekiyor bu tabloya göre. Ama biz orantısal dağıttığımızda ne kadar veriyoruz? Yaklaşık 8,5-9 puan veriyoruz bu haliyle. Bu haliyle 8,5-9 puan veriyoruz. Biraz kendimi aşağıya alayım devam edeyim. Millet İttifakı'na oy vereceğim ama İttifakın hangi partisine oy vereceğim konusunda kararsızım diyenler de yüzde 44'ü. Yani yaklaşık 8,5 puanı. Peki biz buradan ne veriyoruz? Millet İttifakı'na yaklaşık 7 puan veriyoruz. Burada da bir dezavantaj oluşuyor değil mi? Muhalefete oy vereceğim ama hangi partiye oy vereceğim belli değil diyen %67'si kararsızların yani 14 puanın üstü. Biz buradan muhalefete ne veriyoruz normalde? 11 puan kadar veriyoruz. 11'e 9 gibi gidiyor şu andaki oy oranlarına göre. Yani totalde aslında muhalefetin bizim anketlerimizde çıkandan 3,5 4 puan daha fazla alma potansiyeli var. Devam edelim. Cumhur ittifakına asla oy vermem diyenler %68.9. Bakın muhalefete oy vereceğim diyenlerle uyumlu. Yani kararsızlık aslında ittifaklar arasında değil. Arkadaşlar. Muhalefete asla oy vermem diyen de onun ters simetriği 27.6. Yani Arkadaşlar özetle bir de sonuncu okuyayım. En ilginci bu. Ya ben aslında kararımı verdim. Benim kararım belli ama bunu size söylemek istemiyorum diyenler de %67. 3'te ikisi zaten aslında kararını vermiş ve burada anlatılana göre de 3'te ikisinden fazlası hatta muhalefete oy verecek. Ama biz dağıtırken bunu maalesef böyle dağıtmıyoruz. Eğer böyle dağıtıyor olsaydık sonuç 42 57 değil. Yani 42 buçuk 57 buçuk değil. Arkadaşlar 40'a 60 çıkacaktı. Belki 39'a 61 çıkacaktı. O yüzden kararsızlar konusu artık beni eskisi kadar düşündürmüyor. Şimdi benim kafamda bir sonraki ay için oy kullanmayacağını söyleyen o karanlık seçmen bizim ölçümleyemediğimiz seçmen grubunun hangi lokasyonlarda olduğuna bakacağım. Bütün anketlerimize tek tek bakacağım, kontrol edeceğim. Hangi lokasyonlardan gelmiş? Yani muhalefete yakın lokasyonlardan mı daha çok geliyor? İktidara yakın lokasyonlardan mı daha çok geliyor? Çünkü bunların bir kısmı oyda kullanacak, kullanmayacağım deseler de tıpkı kararsızım deyip ilk soruda sonra biz ifadelerde hadi hadi seni gidi seni gidi sen aslında kararını vermişsin de bize söylemiyorsun de mi deyince evet diyen o %67.2 var ya işte oy kullanmayacağım diyenlerin içerisinde de muhtemelen bu oranda aslında oy kullanacak ama tercihini saklayan seçmen vardır. Değil mi? Devam edelim. Cumhurbaşkanı adaylarına bakalım değil mi? En çok merak ettiğiniz yere geldik. Önce Parti liderlerinden başlayalım değil mi? Cumhurbaşkanı adayı olsa oy verip vermeyeceğinizi söyler misiniz? Dedik şıklarda oy verebilirim ya da asla oy vermem. Yani keskin bir şey koyduk oraya. Maksimumlarını belirleyelim diye. Bakın Recep Tayyip Erdoğan'ın maksimumu 45.5. Asla oy vermem diyenler 54.5. Yani bir daha iki adaylı bir seçim olsa kazanamayacak gibi gözüküyor. Tabi adaya da bağlı. Kemal Kılıçdaroğlu maksimumu 44 gözüküyor şu anda. Asla oy vermem diyenler 56. Meral Akşener 44.6 gözüküyor. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan çok az fazla. Recep Tayyip Erdoğan'dan çok az eksik. Yani hata paylarını düşününce bu isimlerde özellikle de Meral Akşener'in de seçimi kazanma ihtimali var. Erdoğan'a karşı. Selahattin Demirtaş'ın durumu zaten malum. Yani Erdoğan'a karşı seçim kazanma ihtimali yok. Ama partisinin oy oranında iki buçuk katı kadar oy alabilme potansiyeli var. Büyük başarı. Temel Karamollaoğlu yüzde %32 32.3. 12 de büyük başarı açıkçası. Ali Babacan 43.1. Ali Babacan 43.1, Ahmet Davutoğlu 40.1. İşte biraz önce söyledim ya, İş tamamen çalışkanlıkla alakalı diye. Çok net anlaşılıyor değil mi? Aslında Ali Babacan'ın potansiyeli Ahmet Davutoğlu'ndan yüksek. Ama Ahmet Davutoğlu'nun partisi Ali Babacan'ın partisinden daha çok oy alıyor. Niye? Bir Ahmet Davutoğlu gerçekten bir muhalefet gibi davranıyor. Ali Babacan hala sanki Cumhur İttifakı'nın ılımlı bileşeniymiş gibi konuşuyor. Mesela asgari ücret konuşuluyor. Ali Babacan diyor ki ya rakam vermek doğru değil. Yahu rakam Ali Babacan diyor sen rakamlarla var olmuş bir siyasetçisin. En çok senin rakam belirtmen lazım. Ha şunu diyebilirsin. Söylenen rakamlar gerçekçi değil. Ben hesabı kitabı yaptım. Şu diyebilirsin ama Ali Babacan rakam vermek zorundasın. Herkes Ali Babacan deyince aklına ekonomi haliyle rakamlarla arası iyi olan kişi olarak geliyor. Bu da benim Sayın Ali Babacan'a Bedava bir danışmanlığın olsun. Ahmet Davutoğlu sert muhalefet yapıyor. Örgütlerini de önceden kurdu. Teşkilatlarını diyelim sağ jargonla. Sol jargonda örgüt, parti örgütü. Sağ jargonda parti teşkilatı. Parti teşkilatını da erken kurdu. O yüzden bir adım önde gözüküyor. Devlet Bahçeli aday olmayacağı kesin olan liderlerden birisi. Ee, ama işte lider ya biz de sorduk. Ama niye sormadınız demesinler diye. Gerçi kendisi bile bunu demez de gene de kraldan fazla kralcı birçok insan var. O yüzden sorduk. Devlet Bahçeli 42.2 oy verebilirim diyen, Bahçeli'ye asla oy vermem diyen 57.8. Niye 42.2? Çünkü AK Parti seçmeninin de çok önemli bir kısmı Devlet Bahçeli aday olsa oy veririm diyor. Hızlıca tekrarlayalım sonra İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın durumuna bakalım. Recep Tayyip Erdoğan 45.5 oy veririm diye verebilirim diye veririm de değil verebilirim. Kemal Kılıçdaroğlu 44, Meral Akşener 44.6, Demirtaş 24.3, Karamollaoğlu 32.3, Ali Babacan 43.1, Ahmet Davutoğlu 40.1, Devlet Bahçeli 42.2 Geçiyoruz. 50'yi geçen iki isme. %50'yi geçen ilk isim ve en yüksek olan isim Ekrem İmamoğlu 51.6 Mansur Yavaş'a oy verebilirim diyenler 50.9 Yani bu iki belediye başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı çatı aday olurlarsa çok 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 büyük ihtimalle seçimi kazanacaklardır. Burada Mansur Yavaş'ın hafif geride olmasının yani Ekrem İmamoğlu'ndan geride olmasının sebebi çok basit. Ekrem İmamoğlu HDP seçmeninden %97'ye yakın oy alırken Mansur Yavaş yüzde %80'lerde kalıyor. Diğer taraftan Mansur Yavaş CHP seçmeni ve İyi Parti seçmeninde %97'lerde oy alırken Ekrem İmamoğlu 96'larda alıyor. Bu da çok ilginç. Ekrem İmamoğlu hani daha CHP kökenli birisi ya. CHP'den daha fazla oy alması beklenirdi ama öyle olmuyor. Mansur yavaş ondan bir puan. Hani totalde bu 0.02'ye denk geliyor ama ilginç bir veri yani. Tabi hata payının çok içerisinde. Abdullah Tifşaner 42.3, İlhan Kesici 43.1. Muhtemelen son iki haftadaki özellikle ekonomi ile ilgili çıkışından sonra İlhan Bey biraz öne geçmiş. Ee, bu bizim Listemize sürekli koyduğumuz isimler arasında bir puan kadar yükselmiş geçen aya göre. Hatta 1-2 puan kadar yükselmiş. Abdullah Gül 39.8 Senin Say ekböke ilk defa dahil ettik bunu da çok cinsiyetçi görünüyoruz diye yazdık açıkçası. Aklımıza gelen kadın cumhurbaşkanı adayı olma ihtimali olan diye. Selin sayekböke geldi. Bir daha kay, Aydın Nazlakay soracağım mesela. E, Pervin Buldan'ı soracağım. E, biraz kadın isimlerini artıralım. Sadece Meral Akşener vardı biliyorsunuz bundan önce. Şimdi bunu yavaş yavaş artırmaya çalışıyoruz. Bir kadın cumhurbaşkanımız olsa ne kadar harika olur değil mi? Selin sayekböke'de de 41.9. Muharrem İnce 40.6. Mustafa Sarıgül 29.1. Dediğim gibi arkadaşlar bu sonuçlar kesin oy vereceğim anlamına gelmiyor. Oy verebileceğim isimler diyor. Yani aslında benim bu isimlere bir karşıtlığım yok. Ben bunlara oy veririm demiş oluyor seçmen. O açıdan bunları değerlendirirken bu isimleri değerlendirirken Erdoğan'a karşı çatı aday olsa diye değerlendirip bizlere fikir vermesini sağlayabiliriz. Yani şu isimler çatı aday olsa deyip bize fikir vermesini sağlayabiliriz. Bu açıdan muhalefette muhalefetin çatı adayı olacak hemen herkesin hemen herkesin ölüsü yüzde 40'tan başlıyor. Arkadaşlar ölüsü yüzde 40'tan başlıyor. Yani en zayıf isim bile muhalefetin çatı adayı olarak %40'la başlayacak. Yani siz de aday olsanız, ben de aday olsam, bir iki de aday olsa, öteki de aday olsa çok böyle sinir uçlarına dokunan bir tip olmadığı sürece muhalefet adayının alacağı en kötü kötü oy 47 48tir En en kötü oy. E herhalde bunun üstüne 2 puan fazladan alabilecek bir aday şuradaki 16 ismin içinden çıkar diye düşünüyorum. Yani tüm muhalefet partileri bir araya gelip 2 puanlık sinerji yaratamayacaksa zaten çok saçma. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş gibi isimlerle, Meral Akşener gibi isimlerle belki de kafadan önde de başlanabilir. Çünkü hata payı var dediğim gibi. Erdoğan sadece 1,5 puan kadar önde Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Meral Akşener'den 0.9 puan önde yani bunlar hep hata payı içerisindeki rakamlar Abdülhatif Şener ile İlhan Kesici'den 2 puan önde sadece anlatabiliyor muyum? yani bu isimlerden herhangi birisi doğru çıkış yapıp doğru kampanya yürütür ise Erdoğan'ı seçimde halaç pamuğu gibi atarlar biz umutsuz olmayalım biz aman kazandık diye rehavete de girmeyelim. Çünkü sonuçlar biliyorsunuz YSK'nın elinde. Eğer ilk İstanbul seçimi gibi ucu ucuna ucu ucuna kazandırırsak muhalefet adayına o seçimi bize vermezler. Ama biz 3 puan, 4 puan, 5 puan, 10 puan farkla kazandırırsak o seçimi bizim elimizden kimse alamaz. YSK alamaz, Anayasa Mahkemesi de alamaz, Erdoğan'da alamaz, Bahçeli de alamaz. O yüzden anketçiler bizi rehavete sürüklüyor demeyin. Kimse de bunu demezsin. Seçmen aptal değil. Niye rehavete sürükleniyorsunuz? 1-0 olsun bizim olsun diyeceğine deyin ki 3-4-5 olsun Meral Kemal reklam atsın. <laughs> ne kadar çok ne kadar çok gol atılırsa ne kadar farklı kazanılırsa hile hile kotası o kadar aşağıya düşer. Yani hileden elde edebilecekleri fayda minimize edilir. Hani hileden de korkuyorsunuz ya. Tamam hileden korkuyorsanız ne yapmak lazım? Farkı açmak lazım sevgili dostlar. Sevgili dostlarım kanalımızın 100 bin aboneye ulaşması bizim için çok çok önemli. Çünkü akıllı TV'lerde ve platformlarda kumandaya girmenin yolu 100 bin'lik bir YouTube kanalı olmak. Bizim şu anda 73 bin civarı abonemiz var. Şu anda bu yayını izleyen dostlar bile sadece abone olup çıksa 100 bini geçiyoruz. O yüzden bir maliyet yok. Lütfen abone olun anketlerimizin, çalışmalarımızın devamının gelmesi için katıl butonuna veya linkine tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Katıl üyesi olduğunuzda Avrasya Araştırma boş mail atmayı unutmayın. Katıl üyelerimizde lütfen mailinizi ve spamlarınızı kontrol edin. Bu ayın bu anketin tüm e-bültenini sizlere gönderdik. Eğer spamlarınızda ve posta kutunuzda göremiyorsanız sizler de avrasyaaraştırma.com'a katıl üyesiyim ancak raporumu alamadım diye bir lütfen mail atın. Yarın büyük şehirleri konuşacağız. Abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve mümkünse katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.